Şimdi ise iç içe değişkenler konusuna geçeceğiz. Buna şöyle diyelim. İç içe değişkenler. Bu çok nadir de olsa işinize yarayabilir. Renk diyorum. Rengini mavi diyorum. Dolar dolar renk diyorum. Bakın iki tane dolar, yani iç içe iki tane değişken olmuş oldu. Buna da blue diyorum. Şimdi echo diyorum. Dolar renk. Buraya echo B R dersek alta geçiş çıkacak. Şimdi sayfayı yenilediğim zaman bakın mavi geldi. Çünkü rengin değeri mavi. Peki echo dersem, dolar dolar renki çağırırsam bu nasıl olacak? Şimdi görelim. Hemen altına echo ile geliyorum. Bakın blue geldi bu sefer. Dolar dolar renkin değeri blue.